Bu bir Brawl Stars videosu değil, yani gameplay yok. Sadece Brawl Stars'ın ne kadar kötü bir oyun olduğunu, ne kadar pay to win bir oyun olduğunu ve ne kadar yalan attığını anlatacağım. Siz bakmayın, bu benim ana hesabım. Normal böyle olması. Şimdi oyun bana bu 3 günde 3 tane karakter verdi. Hemen göstereyim. Birincisi nerede? Heh, bunu verdi. Güzel karakter. İkincisi bunu verdi. Yine efsane, çok severim. Bunu saymıyorum. Bu çünkü yani açılacaktı zaten. Sayarsak 4 tane var. Bir de Max verdi. Şimdi bu demek oluyor ki bu oyun iyi değil. 3 tane karakter verdi. Hayır değil abi. Bir kere oyuna öndeki karakterlerin yarısı çöp. Bak size şöyle diyeyim. Mesela hangi karakter vereyim abi? Hangi mi? Şu mesela abi. Çöp amına koyayım. Yani kullanan kişi hiç görmüyorum neredeyse. Yani çok az kişi kullanıyor bu karakteri. Başka çöp, çöp, teneke abi. Teneke amına koydum. Teneke yani. Bu bana çıksa çok üzülürüm. Umarım çıkmaz. Bu da mesela. Ya şimdi bu da çok kötü karakter. İyi değil yani. Bu da yani aynı. İş yapmıyor. Kimse kullanmıyor. Çöp değil ama yani mid. Bu aynı şekilde mid. Çöp. Çöp olmaya yakın yani. Bu da ortalama. Çöp olacak. Destansı zaten bu çöp zaten. Bu da aynı. Bu da en şunların yarısı çöp. Maalesef ki arkadaşlar. Yani bir de arkadaşlar öndeki karakterin yarısı birbirine benziyor. Şöyle diyeyim mesela Barley özelliğini ateş atıyor. Yakıyor. Nerede bizim karakterimiz? Bu ne yapıyor? Ateş atıyor, yakıyor. Ama ekstra ne özelliği var? Can dolduruyor o kendi yaktığı şeyde. Yani aynı karakter ama biraz daha iyisi. Şimdi o varken niye Barley kullanayım? Yani saçma olur. Böyle böyle karakterleri öldürüyorlar. Sonra kimse kullanmıyor. Ne Shelly kullanıyor kimse. Ne Barley oynuyor. Çünkü Barley adam bunu oynamak varken niye Barley oynasın? Yani. İş yapmaz ki. Yani böyle böyle çoğu karakteri öldürüyorlar. Mesela başka bir karakter. Şu Willow da mesela biraz Barley'e benziyor. Ama tek farkı o akreple vuruyor. Bu da çok çöp karakter bu arada. Var öyle 2-3 tane daha. Hatta bayağı karakter benziyor. Sprout da biraz benziyor ama Sprout biraz şey işte. Yani Sprout ortalama altı bir karakter bence. Çok iyi değil. Bir kere vurması çok zor. Ya çoğu karakter ona benziyor. Şu mesela. Gaz. Aynı amına koyayım. Aynı. Aynı yani. Penny ile hiçbir farkı yok. Sadece ultisi farklı, o kadar. Yani birebir aynı karakterler. Sadece Penny daha fazla vuruyor. Çünkü daha yüksek level bende.
Neyse şuna baktım. Bir. Yani sadece Penny daha yüksek level diye Penny daha yüksek vuruyor. Daha böyle bir sürü örnek var. Şimdi ikinci probleme gelelim. Update geçtim. O muhabbete de geleceğiz. Şey muhabbet abi. Mega kutu. Şimdi oyuna mega kutu getireceğiz dediklerinde çok beklentiye girdi herkes. Çünkü yani mega kutu abi yani. Of, mega kutu abi. Oldu herkes. Çünkü abi yani sonuçta bu karakterlerin yarısı bana mega kutudan çıktı yani. Az da değil. İyi, mega kutunun karakter atma oranı güzeldi. Ama şimdi çok çöp olmuş. 3 yazıyor. Düşün öyle düşün arkadaşlar. 3 yazıyor. 50 tane bundan veriyor. 20 tane bundan. 100 tane bundan. E baba ne yapayım ben onları amına koyayım. Yani zaten bari vereceksen işe yarıyor. Vereceksen çok ver abi. Ya da komple hiç verme. Çok kötü yani. Şöyle bir şey düşünün. Şimdi 6 yazıyor mesela, rozet çıkıyor abi. Abi rozetler ne işe yarayacak abi? Bence ne yapmaları lazım biliyor musunuz? Komple sadece karakter çıkacak bundan. Sadece karakter. Mega kutudan. Başka türlü olmaz. Yok kostüm yok. Bilmem ne. Yok aksesuar falan. Yok abi. Sadece karakter. Çıkmadı, bu da çıkmayacak. Bu kadar. Yok yok hiper şarj. Yok aksesuar yok. Yıldız gücü. Oho abi o ne amına koyayım. Boşa zaman kaybı. Yani saçmalık. Çok uğraş. Yani hem karakter düşürme oranını düşürüyor bence bu olay. Bu her şeyin çıkması. Hem de oyunun anasını sikiyor. Net olarak. Sonra mega kutulardan bahsettik. Yani kesinlikle hayal kırıklığına uğradım ben de ya. Yani ne bileyim abi. Beklentim vardı. Ne belki eskisi gibi olur diye de dedim. Ama yok. Bir de amına koyayım 2 haftalığına getirmişler sadece. Getirsene bir aylığına. Ya da kalıcı. Tam kalıcı getirmeyeceğini biliyoruz. Bari bir aylığına getir. Oyuna adam gibi update gelmiyor arkadaşlar. Oyuna update gelmiyor. Ya oyuna ne geliyor? İşte Barley Vol 2. Bro gerek yok. Zaten var. Zaten 30 tane var oyunda. Ondan. Böyle nasıl bir update gelsin biliyor musunuz? Böyle apayrı bir şey. Böyle farklı. Yani bilmiyorum. Belki karakter getirmekten apayrı bir şey. I don't know man. Bilmiyorum. Yani bu oyun gidişatı zor. Star Drop meselesine gelelim. Star Drop da çok kazık ya. Yani hiçbir şey çıkmıyor abi içinden. Artık karakter çıkarma oranı %1 milyarda bir mi yaptılar bilmiyorum ama içinden hiçbir şey çıkmıyor yani. Bu kadar mı çöp olur amık? Ya bu kadar çöp olur. Hiçbir şey çıkmıyor lan. Yani Bakın şey mevzusunu geçtim, karakter çıkma mevzusunu. Yani rozet falan çıkıyor ama karakter, kostüm çıksa ona şükür edeceğim. Yani rozet çıkıyor. Full ender yazıyor. 10 para veriyor falan. Rezillik amına koyayım. Ya bak abi. Kostümler böyle alınsın sade abi. Bunu biriktirip biriktiren alsın. Gidip de bence ekstra kutudan çıkmasına gerek yok. Ya kutudan sadece karakter çıksın. Bir de aksesuar çıksın abi. Kostüm çıkmasın abi. Ya ne yapayım, bana bu kostüm çıksa ne işime yarayacak? Tamam, ben bunu zaten bunu biriktirip alabilirim yine. O yüzden pek bir anlamı yok. Kostüm çıkıp çıkmaması. Anlatabiliyor muyum? Yani gerek yok abi yani, olmasa da olur. Bir de bunu amına kodumun şeyini biriktirmek çok zor. Bu rütbe atlıyor. Orada 20 veriyor. Nasıl yapacağız biliyor musun arkadaşlar? Bunların hepsini 30 rütbe yapacağınız ya da 25. O zaman belki. Ya da PES alacağınız. İşte burada sürekli veriyor. Öyle. Başka türlü çok zor bunları biriktirmek. Hele 5000'e falan. Uf. Felaket zor. Biri diyor ki işte Brawl Stars işte biz şans faktörünü kaldırdık. Ama şey demiyorlar. Biz para faktörünü arttırdık diye. Bakın arkadaşlar, şöyle hesapladım ben. Eğer 2000 taş çekerseniz şöyle şu en pahalı mesela karaktere örnek vereyim. Şunu mesela oyunun en OP karakterlerinden biri. Bunu direkt alıyorsunuz. Bakın. Düşünün 1000 kupa adamda bu var. Amına koyar ortalığı. Sadece para yatırdı diye. Yarısı gitti. İşte ne bileyim bunu alıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. İşte böyle farklı karakterler alıyorsunuz bir sürü taş çekerek. Yani şöyle bir 10 bin 20 bin taşa belki fazla oldu. Ama muhtemelen oyundaki bütün karakterleri alırsınız diye düşünüyorum. Çünkü yani yeterli olur herhalde 10 bin taş falan. Sonra diyor ki pay to win değil. Öyle abi. Ben zengin olsam oyuna para yatırsa bütün karakterleri açarım. Yani nasıl pay to win değil öyle amına koyayım. Bir de babası. Bir de abi yani şu PES almayanlara hiçbir şey vermiyor oyun. Şuna bakın. Çöp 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 çöp. Çöp amına koyayım. Yani arkadaşlar çöp yani. Bundan 100 veriyor diye siz kandırmayın kendinizi yani. Verse ne olur. Şuna bakın. Şunu şöyle düşünün. Şimdi bakın bundaki problem daha apayrı. Şimdi Brawl Pass aldığınız zaman abi burada 100 artı 100 veriyor. Ya da 100 artı 100 artı 100 artı 100 veriyor. Burada sadece 100 veriyor. Diyelim ki siz bir efsane açacaksınız. 3800 istiyor. Yani siz onu açana kadar evet, sizin ama gibi ay geçiyor. Yani kaç ayda açıyorsunuz ya da kaç yılda. Yani anlamı olmuyor yani. O zamana kadar sen zaten onu belki çıkaracaksın Stardrop'tan ya da başka yerde.
O yüzden bence bu sistem kalkmalı. Eskisi gibi mega kutulardan full karakter çıkmalı. Eskiden ne güzeldi abi, mega kutunda 6 yazınca sevinirdik karakter çıkıyor diye. Şimdi amına koyayım efsanevi yazıyor. Karakter çıkacağı belli değil. Efsanevi yazıyor amına koyayım. Destansı çıkıyor. Ulan bari efsanevi yazıyorsun, efsanevi çıksın abi. Yani efsanevi yazıyorsun, destansı çıkıyor amına koyayım. O zaman niye efsanevi yazıyor? Destansı yaz. Yani çok saçma. Bir de şu şey olayı da çok saçma amına koyayım. Hiç sevmedim. Bu Brawl Pass artı olayı. Ya Brawl Pass aldım, bir de diyor ki abi sen bir de Brawl Pass Plus ol amına koyayım. Tek özelliği işte ne işe yarıyor? Mesela 1000 aldım ya. Bir tane daha 1000 alıyorum. 1500 alıyorum. Güzel, çok iyi. Ama yani abi ekstra 160 lira da ekstra 330 liraya değer mi? Değmez abi, değmez. Bir de şu bazı karakterler artık update getirmeleri lazım. Bu kadar çöp karakter olmaz oyunda. Şu amına kodumun karakterin bir tane kostümü var. Çok iyi, efsanevi. Şu an gözükmüyor. Kimse oynamıyor bu karakteri. Bok gibi çünkü abi. Bok gibi, bok gibi yavaş. Şunu kimse oynamıyor abi, kimse. Ya oynayanın bir kişi görmedim. Abi yani niye var bu oyunda bu karakter demeye başlayacağım artık. Bu da aynı. Kimse oynamıyor. Ben çok severim. Bu ilk geldiği zaman çok OP'ydi. Bunlara hiper şarj getirmeleri lazım. Bir sürü karakter var oyunda hiper şarjı olmayan. Bakın Larry var. İşte bunun varmış. Mortis'in yok. Bunun var. Bunun yok. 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 Şuna bak. Oyundaki karakterin yarısının hiper şarjı yok. Bu da oyundaki karakterin yarısını geri atıyor. Bir de oyunda çok karakter olduğu için çoğu karakterin çöp olması normal. Zaten sen iki karakterle oynuyorsundur. Ya main'in Spike'tır ya böyle bir Leon'dur ya da bilmiyorum başka bir karakterdir. Sen sürekli onunla oynarsın. Anlatabiliyor muyum? O yüzden pek anlamı olmuyor bu kadar çok karakterin olması. Bir de şu şey mevzusu var aşamalı. Aşamalı kötü değil. Ama abi eşleştirme sistemi çok kötü oynuyor. Yani sana o kadar kötü adamlar veriyor ki senin maç kazanman imkansız. Lan daha geçen bu orospu çocuğu karakterle oynayan birini gördüm. Tamam mı? Adam duruyor amına koyayım. Topla duruyor adam. Of, bir de aşamalı oynuyoruz abi. Yani rezillik. Of of. Bir de arkadaşlar oyun 25 rütbeden sonra oynanmıyor, 30 rütbe. Çünkü aşırı zor oluyor. Geç o zaman o kadar karakter kasabiliyor musunuz bilmiyorum ama kasan için muhtemelen çok zordur.
Ya bilmiyorum. Daha ne diyebilirim ki, düşüneyim. Oyun iyice kozmetik pazarlama oldu ya. Sadece oyuna kostüm getiriyorlar. Bakın bu kostümü getirdik, bunu alın diye. Yani hiç kalıcı update yapmıyorlar hiçbir zaman. Sadece aylık update yapıyorlar ya da haftalık. Oyun zaten bir yerden sonra 7. sezondan sonra komple kalıcı update yapmaya bıraktı. Yani oyuna böyle çok büyük update'ler. Sadece böyle arayüz update ya da bilmem ne update değil. Böyle büyük büyük update'ler getirmeye bıraktı 7. sezondan sonra. Şuna bakın amına koyayım. Bir tane var. Bir tane böyle var. Bir de böyle var. Yani aynı kostümden 3 farklı renkte var abi. Yuh amına koyayım. Ne saçma. Onun daniskası. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey de var. 10.000 kupadan sonra çok anlamsız oluyor kupa kasmak. Çünkü verdiği ödüller aşırı berbat. Şuna bakın. 80, 300, 50. Ya çocuk mu kandırıyorsun abi? Bu ödüller ne? Burada bir tane efsane veriyor. 4. Sonra yine bir çöp çöp çöp. Yani 10.000 kupadan sonra şey oluyor. Bütün, bak burada gizemli veriyor niyeyse. Full çöp oluyor bütün ödüller. Şuna bakın. Bu ne amına koyayım ya? Artmıyor bile, artmıyor. Full çöp abi, full. Şuna bak. Amına koydum bunu. Saçmalık yani, başka bir şey değil. Bir de yine hesaptan size göstereyim. Bu oyuna ben sıfırdan başladım. Bir daha. Çünkü 5 tane beleş efsane bir star drop veriyordu gördüğünüz gibi. Sonra bunu şey yapacağım çünkü yani neyse. Ha yani çok kötü abi. Sizi burada tatmin ediyor şuraya kadar. Of diyor, ne kadar çok ödül veriyor ya. Of abi çok iyi abi, çok iyi abi. Of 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 of. Sonra sıçıyor bakın. Tam bunu verip bak zirvesine ulaşıyor burada. Sonra sıçıyor artık ödüllerde. Daha kaliteli ödül vermiyor. Eskiden kupa kasmayı isterdik çünkü çok iyi ödüller veriyordu. Şimdi sadece rank için kupa kasılıyor. Şu dükkana bakın ya. Bir diyorlar ki bu oyun pay to win değil. Amına koyayım, nasıl değil? Tak 170 taş. Tak gizemli karakter aldım, bitti. Tak bunu da aldım. Diyelim ki. Bunu da aldım. 3 tane karakter alıyorum sadece parayla. Bunu alıyorum zaten bir karakter 10 tane karakter açılacak. Yani abi diyorlar ki pay to win değil. Aynen kanka, öyle mi olmuş? Ah ah. Oyun çok daha gelişmesi lazım.